Evet, Pınar'ın salyangoz. Salyangozdu değil mi?
Evet, salyangoz.
Sevgisi. Bakın.
Molly gel bakayım buraya.
Adı ne?
Molly. Tada.
Dur. Göremiyorum.
Çok küçük değil mi? <laughs>
Çok küçük. Aa. Pınar büyümüş bu sanki ya. Kaç gündür burada ya.
Evet, büyümüş. Büyüdü ya bayağı şey olarak.
Pınar bunu sokakta buldu.
Kabuğu kırıktı bu arada.
Kabuğu kırıkmış.
Kabuğu kırıktı. Başında da bir tane kuş bekliyordu.
Aa, kuştan kurtarmış Pınar onu. Eve getirdi. Ona bir
Hemen bir kap yaptım. Anlatayım mı ne var kapta?
anlat bakalım ne var kapta?
Kapta şu kadar bir kum. Ya da e, bence daha sağlıklısı e, normal e, neydi onun adı ya? E, şey toprak koyabilirsiniz. Onun üstüne yapraklar koydum, böyle küçük küçük yapraklar falan böyle. Bir de normal hani e, normal doğasındaymış gibi olsun diye taş koydum bir tane. Hani olur da yukarı çıkmazsa isterse falan diye. Bir de yesin diye böyle e, boyundan neredeyse yirmi kat büyük bir <laughs> marul koyduk. Üstüne çıkıyor, kemiriyor onu. Ee, beyefendi ya da hanımefendi artık. Cinsiyetini de bilmiyoruz bu arada. Ama ismini Molly koydum. Çünkü e, neden olmasın, çok yakışıyor bence. <laughs> Adı ona. İlk aldığımda çok küçüktü yani. Şu kadar bir şeydi, şu an bayağı büyüdü.
Derken kaç gündür burada?
Bir hafta olmadı ya.
Yani o kadar büyüdü mü? iki üç günde.
İki gün olmuştur. İki gün olmuştur sadece yani. Büyüdü. Bayağı büyüdü bu arada gerçekten. Hani gözle görülür bir farkı var. Renkleri falan açıldı. Değişik oldu.
Değil mi? Rengi sanki yeşile dönmüş. Acaba yediği maruldan mı ki?
Ya belki, belki hayır.
Sade marul yiyor diye mi yeşil oldu acaba?
Başka ne yiyecek? Yaprak, marul. Hadi biraz daha büyük olsa havuç mavuç derim ama kıpırdak bir de durmuyor yerinde.
Evet. Pınar.
Ağzı falan yok ya. Korkuyorum ısıracak diye ama. Ya daha doğrusu ağzı var da fark belli olmuyor ya. Belli olmadığı için korkuyorum da.
Hmm, dişleri yok.
Yani ısırır mısırır diye elime alırken ama şu zamana kadar öyle bir şey yapmadı. Yapmaz bence. Değil mi? Yakına bakarken gö- şey göremiyor gözlerim. Hani kamerada böyle buğulu çıkıyor ya.
Evet.
Öyle oluyor. Çok küçük çünkü. Gözlerim bile netle
Gitmeye çalışıyor bak.
Gözlerini bile netleştirmiyor hayvan. O kadar küçük. Ama bak tırnağıma geçince ne kadar büyük olduğu belli olur. Geç tırnağıma bakayım. Bak bir tırnak boyunda be. <laughs>
Hadi koy evine.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Molly'yi bıraksak mı artık?
Yarın bırakalım mı?
Yarın bırakalım ya. Bilmiyorum.
Şimdi gece ya karanlıkta korkar.
İçime çok... O kadar da değil ya.
Korkmaz mı?
Sokaktan alıp geldik yani sonuç olarak. Aa, ters düştü. Aa, bir dakika. Güzel. Düzel, düzeldi tamam. Sıkıntı yok.
Gece gece sokağa bıraktılar beni demesin sonra.
<laughs> Bu hayvanı sokaktan aldık biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani <laughs> sokakta elbet gece yaşıyordu yani hayvan.
Olsun yine de gece sokağa bırak kapıya koydular beni demesin. Gündüz gö- gündüz gözüyle bırakırız.
Gece gece <laughs> sokağa atıldı. Olur, gündüz gözüyle bırakırız.
Yarın veda edelim.